Yani ne demek Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi yok? Haberi yoksa o zaman bu ülkeyi de o yönetmiyor. Sadece prompterdan çıkıp konuşarak mı ülke yönetiliyor?
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Sayın Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'na hain, zillet, illet, PKK'lı HDP ile bir diyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı dün Diyarbakır'da HDP'li Dicle Belediyesi'ni partisine katarken bundan büyük bir gurur duyduğunu ifade ediyor. HDP'li AK Parti'ye geçerse problem yok. HDP'li Cumhur İttifakı'nı desteklerse problem yok. Ama HDP Millet İttifakı'ndan olmadığı halde Millet İttifakı'nı HDP ile suçlamak, PKK'lı demek Sayın Cumhurbaşkanı'nın da artık alışkanlık haline geldi. Sayın Cumhurbaşkanı bizimle kafa bulmaya devam ediyor. İngiltere'de, Almanya'da aşı 100 euro, 100 sterline yapılıyor ama biz bedava yapıyoruz diyor. Ama iki gün sonra kim söylüyorsa çıkıp diyor ki Avrupa'daki gibi biz de aşıları ücretsiz yapıyoruz diyor. Önümüzdeki aylarda en az 1-1,5 milyon kişi daha işsiz kalacak ama maalesef Sayın Cumhurbaşkanı bunu görmezden geliyor. Görmüyor. Efendim diyorlar, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bundan haberi olsa çözüm üretir. Ama etrafındakiler Sayın Cumhurbaşkanı'na duyurmuyor. Etrafındakiler Sayın Cumhurbaşkanı'na duyurmuyor denildiği zaman o zaman ülkeyi yönetenin kim olduğu sorusu sorulmak durumunda kalıyor. Yani ne demek Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi yok? Haberi yoksa o zaman bu ülkeyi de o yönetmiyor. Sadece prompterdan çıkıp konuşarak mı ülke yönetiliyor? Sayın Cumhurbaşkanı'na ben şunu hatırlatırım. 13 tane uçağınız olsa olacağına, 2 uçak olsa da yine tarifeli uçmasanız ama 11 uçağı satarak tasarrufa başlasanız daha iyi olmaz mı? Ama maalesef Sayın Cumhurbaşkanı ülkenin özel uçakla yönetildiğinin farkına varmış olsa gerek. Devlet yönetiminin özel uçakla olduğunu bize anlatmak istiyor. Anlamayan biziz. Enflasyon yüksek çıkıyor özel uçağımız olduğu için. Döviz her geçen gün yükseliyor özel uçağımız olduğu için. Faizler aldı başını gidiyor özel uçağımız olduğu için. Enflasyon artık dayanılmaz bir halde özel uçağımız olduğu için. Sayın Cumhurbaşkanı, özel uçakla devlet yönetiliyorsa niye bu dediklerimizi düşürmediniz de, niye bu ülkenin ekonomisine bir çözüm üretmediniz de, üstelik de ekonomist olarak kendinizi ekonomist olarak ifade etmenize rağmen Türkiye maalesef büyük bir ekonomik çöküntü içinde.